Merhabalar, Koçak Vize'den Mehmet Koçak. Bugün sizlere cascade metodu, cascade kuralı hakkında bilgi vermek istiyorum. Kimler uzun süreli çoklu girişli vize almak istiyorsa bu videomu beğensinler ve dikkatlice dinlesinler. Cascade metodu nedir? Avrupa ülkelerine 26 Schengen bölgesine birden fazla seyahat etmek isteyenler için çoklu girişli çıkışlı vizenin, multi vizenin verilmesine denilir. Gelin beraber cascade metodu, cascade kuralı nasıl uygulanır tahtada size izah edeyim. Evet, daha önce bizim 3 tane Schengen vizemiz olacak. Daha farklı zaman dilimlerinde alınmış 3 tane Schengen vizemiz olacak. Bunların süresi de geçmiş olabilir. Bir yıllık multi Schengen vizesi almak istiyorsak son 3 vizemiz kurallara göre uygun girişli çıkışlı olması lazım. Son 3 vizeniz kurallara uygun giriş çıkış var ise 1 yıllık multi Schengen çoklu girişli vize alabilirsiniz. 2 yıllık multi Schengen vizesi alımı için, 2 yıllık multi çoklu giriş çıkışlı Schengen vizesi alabilmek için son 2 yıl içerisinde 1 yıllık multi vizeniz var ise ve kurallara göre uygun giriş çıkış olduysa 2 yıllık multi Schengen vizesi alabilirsiniz. 5 yıllık multi Schengen vizesi alımı için, 5 yıllık multi Schengen vizesi alabilmek için son 3 yıl içerisinde 2 yıllık Schengen vizeniz var ise ve kurallara göre uygun giriş çıkış olduysa 5 yıllık multi Schengen vizesi alabilirsiniz. Evet, bu kurallar nasıl işlenir derseniz örnek verelim. Biz 1 yıllık multi vize aldık. Sonra 2 yıllık multi vize almak istiyoruz ama sonra bize tuttular tekrar 2 yıllık değil de 1 yıllık ya da 6 aylık multi vize verdiler. Biz şaşırıyoruz. Niye? 1 yıllık multi vize aldıktan sonra örnek veriyorum Fransa'dan aldıysak vizeyi Fransa'ya bir kere giriş çıkış yapmamız lazım. Siz Fransa'dan vize alıp Almanya'dan giriş çıkış yaparsanız cascade metodunu ihlal etmiş oluyorsunuz. Veya 2 yıllık multi vizesi aldınız, 5 yıllık multi Schengen vizesini beklerken tekrar sizi 6 aylık verebiliyorlar. Niye verebiliyorlar? Çünkü cascade kuralını ihlal ettiğinizden dolayı. Cascade kuralını ihlal etmeden kurallara uygun kullanırsanız aynı ülkeden, hangi ülkeden vize alıyorsanız o ülkeden vize giriş çıkış oluyorsa ve üst üste aynı ülkelerden alıyorsanız bu cascade moduyla vize alabilirsiniz. Bu cascade moduyla vize nasıl alacaksanız derseniz vize talep dilekçesinde çoklu giriş çıkışların vizenin verilmesini, cascade kurallarına göre çoklu giriş çıkış vizenin verilmesini talep ediyorum diye bunu ayrı bir cümle içerisinde kullanmanız gerekmektedir.
Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bize ulaşmak için Kocak Vize'nin iletişim kanallarından bize ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgiler için bizi aramayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.